Müsaade var mı baba?
Buyur.
Her şeyi en başından beri ilmek ilmek planladın. Değil mi?
Ben böyle hayatta kaldım Ömer. Hep üç adım önde giderek.
Kaderin bize ettiğini gördün mü? Senin hakir gördüğün maraba ağanın çizmesini giydi. Bizi kurtarmak için kendi canını ortaya koydu. Senin ağa çocuğu diye yücelttiğin adam gitti, o marabanın çamurlu potinini giydi, canını kurtardı.
Aynı kader sana da Osman'ın çizmesinden paltosunu giydirdi, he mi?
Yalın ayak kurtaramazdım ya baba Merdo'yu. Osman Ağa senin düşmanınmış. Belledim artık. Ama mecbur kaldım, yapacak bir şey yok.
Sultan her şeyi belli etmiş siye. Bize söz bırakmamış. Varsın öyle olsun.
İşler bu noktaya gelsin istemezdim baba. Merdo'yu kurtarmanın diyetinin ağır olduğunu bilirim. Şimdi Latifler de dayandı kapımıza. Ne olacak?
Olacak olan olacak Ömer. Olacak olan olacak. Ben size Harran'ı anlattım mı hiç?
Yok.
Harran'ın sıcağı tepeden vurur adamın kafasına. Nasıl toprağı çatlatıysa adamın kafasını da öyle çatlatır. Umut yok dersin. Her şey dar. on altı yaşındaydım. Tutunacak bir dal bulmuşum kendime Ömer. Bir kız. Dünyalar güzeli bir kız. Elvan. Irgat kızı. Onların işlediği topraklar bize yakın. Sabah güneş doğmadan kalkıydım. Gidedim Elvan'ı seyretmeye. Bakıydım ona, bakıydım, bakıydım, bakıydım. O Harran'ın cehennem gibi sıcağı milleti yakıydı, kavuruydu da. Benim içime bir serinlik salıydı böyle.
O da sevdi beni. O da bakıydı biye. O da istedi beni. Bir abim vardı. Ona anlatıydım. Kafama vuruydu. Hıyarta deydi. Kara sevdaya düşmüş. Alay ediydi benimle. Alay etsin deydim. Bir şey olmaz. Bir gün kahveden geç geldim eve. Baktım bizimkiler ayaklanmışlar. Dedim nere? Babam dedi abine kız istemeye gidiyor. Şaşırdım. Abime baktım. Gözlerini kaçırıyor. Allah da biliyor. O dakika içime bir sızı oturdu. Dedim kim bu kız? Benim sevdama göz koymuş. Abim. Benim ne kadar çok sevdiğimi bile bile göz koymuş. O an nevrim döndü. Bir taş aldığımı hatırlayan babam bizi zor ayırdı. Dedim baba hak benimdir. Kızın da gönlü bende, o da beni seviyor. Babam sustu Ömer. Ettiği tek laf haklısın oldu. Haklısın. Ama söz verilmiş, geri dönülmez. Hanemizdeki herkes benim haklı olduğumu söyledi Ömer. Ama hiç kimse hakkımı teslim etmedi. Yanımdan geçtiler, gittiler, aldılar kızı.
Sonra ne oldu?
Sonra, sonrası bende kalsın. Diyeceğim o ki Ömer, kim haklı, kim haksız, vur beline rahvan gitsin. Olacak olan oluyor Ömer. Olacak olan oluyor. Latif Beylerle bu savaşta bir gün olacaktı zaten.
Ben de bunu erkene çekmiş oldum.
Öyle oldu. Lakin ziyanı yok. Biye kızgınsan, bilirim. Beni iyi dinle şimdi. Ağırlığımı hesaba çekebilirsen, usullerim hoşuna gitmez, hesaba çekebilirsen. Ama babalığım, işte orada duracaksın Ömer. Babalığımı hesaba çekemezsen.
Savaş olur, barış olur, gün olur devran döner. Ama bu dünyada değişmeyecek tek hakikat senin benim oğlum olduğundur. Bunu hiç aklından çıkarma.